Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Kaptan Tsubasa videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün yine kaleci kariyer modunda Taichi Nakanishi ile Arjantin takımına meydan okuyoruz. Hemen kaleye alıyoruz kalecimizi, Taichi'yi kaleye geçirdik. Şimdi buradan bunu da alıyoruz. Tsubasa'yı da oyuna dahil ediyoruz ve başlayalım bakalım. Evet.
全日本のキックオフ、
Arjantin karşısında
試合開始です。日向君、
neler yapabileceğiz hep birlikte göreceğiz. Ses iyi, iyi. Şu anda iyi. Öyle umuyorum. Bakalım Diaz'ın meşhur driver şutuyla Taichi neler yapabilecek. Hadi Diaz. Şut çek. Bak ya, yanlış, yanlış paslaşma. Diaz açılışı yap bakalım. Bekliyorum. Kaledim. Güzel. İşte bu. Tam istediğim şut. Taichi için çocuk oyuncağı. Diaz gol atamadın mı? Diaz bunu duyuyor ve tekrar şansını zorlayarak bu sefer de bana şut. Güzel. Güzel güzel. Hyper yapmaya bile gerek yok. Ve Taichi Nakanishi bana bırakın diyerek rahatlıkla tutuyoruz. Uf, dumanlar çıkmaya başladı. Bu sıkıntı. Gol yiyebiliriz. Bir şut daha çekerlerse bir ihtimal gol atabilirler. Bir ihtimal o da. Ama kalede Taichi olduğu için zor. Oo, Matsuyama. Maşallah bugün de formundayız ha. Hadi bakalım.
Vallahi Japonya'da Matsuyama ilk kez açılış yapıyor arkadaşlar. Hem de güzel bir açılış, güzel bir golle. Hyper, şutlarda hyper yapmıyorum. Belki Taichi'de çok zorlanırsak hyper'ı patlatırız. Onun dışında şutlarda hiçbir şekilde hyper yapmıyorum. Bu da çekişmeli geçsin diye. Hadi bakalım Diaz. Vur gelsin. Bir driver şut daha yapma be. Diaz sana yakışıyor mu normal şutlar? Yani insan güçlü şut çeker şöyle. Taichi'den güzel bir kurtarış daha. Hop geçti. Oo. Arjantin Misaki'yi durduruyor. Tsubasa topu yakalayamadı. Hop ikiz kardeşler Tachibana. Artık hep Taichi Taichi diye diye ağız ona alışıyor. Hadi Tachibana kardeş. Güzel. Bugün formundayız ya. Vallahi kritikal kritikal üzerine yani. İyi tutturuyoruz. Ya İlla bir kritikal denk getiriyoruz. Güzel. Güzel. Evet, bu sefer Arjantin kritikalleri saydırmaya başladı. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, gün geçtikçe Rise of Champion Tsubasa oyununa az kaldı. İple çekiyorum. Bir tane daha bir başka oyun daha buldum. O da futbol oyunu arkadaşlar. Onunla da ilgili bir video çekeceğim. Böyle arada değişik videolar çekmek, farklılık iyi gelir. Umarım size de.
Bu sefer çekeceğim oyun PlayStation 2. Yani bu emülatörle oynayacağız arkadaşlar. O da bir futbol oyunu. Bakalım onu nasıl bulacaksınız? Bu arada diğer süper şutlu futbol oyununun videosu gelsin mi? Kupayı alalım en azından. Madem başladık, uluslararası bir kupa almamız gerekiyor yani. Onunla da ilgili kupa alana kadar çekeriz. Ama Tsubasa sevenler daha çok. Tabi Tsubasa'nın yeri ayrı. Umarım Tsubasa'nın Rise of Şampiyonu oyununu seversiniz arkadaşlar.
パスを渡す。これはオフサイドです。全日本のフリーキックになります。石崎君、パスを回す。
Sonuç olarak 2020 yeni oyunu yani. Ben zaten seveceğinize inanıyorum.
一気に抜き去る。パスを渡す。
Bir de King Kaki farkıyla oynayalım değil mi? Rise of Şampiyonu.
パスを渡す。日向君、
Haydi Hyuga Reis bastır. Hadi bakalım. Bir kritikal daha tutturduk. Bir gol daha geliyor demektir. Bakalım Arjantin kalecisi bizi şaşırtabilecek mi tutarak? Evet maalesef. Ama az kalmıştı. 1300'e kadar düşürdüm. Gayet iyi düşürdüm. Yani bu da bir şeydir.
全日本追加点を奪いました。
Güzel. Durum 2-0.
アルゼンチンのキックオフ。
İşte bu kadar.
ボールを奪った。パスを回します。
Tsubasa. Haydi Tsubasa.
立花君、パスを渡す。
Aa, Japonya döktürüyor. Japonya döktürüyor.
Güzel.
ガレア君、センベロ君、マルス君、パスを回す。
Haydi Tsubasa. Vay, Diaz'dan müthiş bir çalım Tsubasa'ya. Bir de driver şut çek. Yapma. Olsun, bu da olur. Bu da olur. Ya bu normal şeyleri tutarım da hyper yapacağım ben. Taichi'den güzel. Güçlü bir kurtarış. İşte bu kadar. Güzel bir degaj. Soda-kun.
ソーダ君、ドリブルで運びます。
Soda-kun'dan güzel bir çalım.
翼君、ドリブルで突破していく。
Tsubasa'dan bir çalım. O Tsubasa Reis level atlamış.
立花君、
Level atlamış.
ボールを弾いた。
Arjantin de iyi durduruyor yani. Boş değil. Tsubasa yine şov yapıyor. Ama hep kritikal tutturuyoruz vallahi.
スピードで振り切る。
Bu maçta performansımız yerinde.
惜しくもボールを奪われた。
Evet. Diaz buna karşılık veriyor hemen.
ここで前半終了の笛です。
Bir kritikal de o patlatıyor, tek atıyor.
前半、全日本リードで折り返します。
Güzel. Durum 2-0. Gayet iyi gidiyor maç.
のキックオフ。
Çekişmeli.
パスを渡す。ヒューガ君、ボールを奪った。
Bir kardeşimiz videonun altına yorum yapmış arkadaşlar da. Şey diye sormuş. İşte oyuncuya nasıl şut ekleriz falan.
松山君、なんとか抜き去った。
Yani arkadaşlar oyuncuya şut ekleyemiyoruz. İkinci sezon var. O ikinci sezonu bitirdiğiniz zaman zaten belirli şutlar size geliyor. Hani bizzat ben şu şutu ekleyeyim, bunu ekleyeyim diye bir mevzu yok. Ya da özel kurtarış ekleyemiyorsunuz. Mesela Taichi'yi ben de isterdim. Hernandez'in özel kurtarışını yapmasını, tek elle tutmasını falan. Ama yapamıyoruz. Oyun bize imkan vermiyor. Onu da buradan belirteyim.
Emin olun, oyun bize imkan verse zaten ben kesinlikle yapardım. Ve bu aralar şey öneren çok. Atari oyununu oyna abi diye veya bir yorumlarda gördüm. Bir ara böyle güzel bir edit
これは抜けなかった。
Atari oyunu bulursam
ガルバン君、パスを渡す。
onunla ilgili bir video çekeceğim. Buradan o kardeşlerimize de selam olsun. Arada böyle Tsubasa Atari oyunu derken, PlayStation oyunu 2 derken, işte diğer futbol, değişik futbol oyunları derken devam edeceğiz. Güzel. Taichi ile hata yapmıyoruz artık. Kaleden de çıkmıyoruz. Gol de yemiyoruz. Bu kadar basit.
松山君、ボールを奪われた。
Oo. Bak hele sen. Arjantin'e bak.
石崎君、
Haydi Ishizaki. Vallahi bugün formdayız ya.
自分で突破していきます。
Kritikaller havada uçuşuyor arkadaşlar. Bu çok iyi bir şey.
立花君、
İlla bir kritikal patlatıyoruz yani. Evet arkadaşlar, aramızda yeni katılan kardeşlerimiz var. Hepsi hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Bu arada videonun açıklama kısmında belirli konularda işte en iyi BIOS olsun, FPS olsun kullandığım ayarlar mevcut. Onlarla ilgili videolar çekmiştim. Onlar yeni katılanlar kardeşlerimiz var. Yani o videolar yardımcı olacaktır sizlere.
翼君、高いボールに合わせ飛んだ。
Oo, çekmezsem ayıp olur ya. Çekmezsem ayıp olur.
ドライブオーバーヘッドシュート。
Driver, oh, head the shoot. Güzel bir gol daha geliyor. Şimatta. Lanet olsun tarzında bir şey kaçırdım.
Tabiriyle kullanıyorlar. Şimatta. Güzel.
アルゼンチンのキックオフ。
Gayet iyi.
横に出した。
Maç gayet iyi gidiyor. Formdayız bugün.
美咲君、
Ve kendimize nazar değdiriyoruz gördüğünüz gibi. Kötü bastık. Ama sıkıntı yok. Arjantin ikinci yarı güzel oynamaya başladı ya. Hava.
新田君、スピードに乗ったドリブル。
Net takım.
トップスピードで振り切る。
Nitta şov yapıyor ya.
パス、うまく味方に渡るか。
Bir ara Nitta şov gördük yani bir maçta. Kendini çok ön plana atmıştı Nitta. Güzel oyuncu, severim. Taichi Nakanishi kaleci modu da az kaldı arkadaşlar. Birkaç maç sonra bu sezon kaleci kariyer modu da bitiyor.
美咲君、
Ya bir kaleci kariyer modu çekiyorum. Bir sizden gelen öneri maçlarını çekiyorum arkadaşlar. Baba. Bak bunu beklemiyordum. Vallahi kritikal kritikal üzerine ya. Bugün gerçekten formdayız. Helal olsun. Tuttu. Güzel. Gayet güzel. Hoşuma gitti. Sanırım bir tane de gol Nitta'dan gelecek. Şut çekecek mi bakalım? Çekti. Aynen. Bakalım kaleci tutamayacak galiba. Oo, şaşırttı bizi. Kritikal attı. Şaşırttı. Helal olsun. Helal olsun sana Arjantin'in kalecisi.
Maşallah ya. Japonya döktürüyor. Bu kesin gol ama. Ya da direkt yaptıralım. Bir kere basalım, bırakalım. Aynen. Animesinde nasıldı? Orta sahadan vuruyordu. Direkte top patlıyordu ya. Ama bu direkte top patlama efekti burada da olsa çok güzel olur da. Böyle vurduğun zaman güçlü şutlar direkte patlayacak falan. Yani normal Atari oyununda bile var. Buraya aktarmamışlar o özelliği. Neden bilmiyorum da.
日向君、飛んだ。サイドへパス。
Hani aktarsalarmış güzel bir efekt daha katmış olurlardı yani.
立花君、ボールごとジャンプ。
Arada direkt vurup top patlatırdık. Çok fazla ilerledim. Taşı bana alırlar vallahi ayağından böyle.
ボールを取られた。マサル君、ここはパスを出した。
Tsubasa Reis, Tsubasa Senpai. Oba. Oba. Diaz'a karşılık. Diaz'a karşılık. Ne güzel güç power'ı vardı ya. 50-50. 5050 50-50. Tsubasa Senpai de bir gol attı. Güzel oldu.
アルゼンチンのキックオフ。
Durum 4-0.
ディアス君、サイドへパス。新田君、
Nettakon.
組み立て直します。
Güzel. Hop, fazla top sürdün. Ama ona rağmen gücü bitmemiş ya. Şaşırttı.
かろうじてかわした。
Tachibana. Of.
ボールを取られた。
Durdu durdu. Kritikalle tek attı valla Arjantin.
うまく味方 に渡るか。
Helal olsun. Hadi bakalım. Diaz göster gücünü. Diaz'ı atın.
翼君、抜かれた。
Bir güçlü şut çeksin ya.
ここはパスで様子を見るか。
Kaleden ayrılmayalım ya. Haydi Diaz, haydi. Bastır. Patlat gelsin. Son dakikalar. Güzel. Güzel. O top bende. Kalede Taichi var. İşte bu kadar. Rahatlıkla tutuyor Taichi Nakanishi.
石崎君、ボールを奪われた。パスカル君、パスを渡す。
Evet, Diaz kızmışa benziyor. Şut üzerine şut. O top yine bende. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, bir Tsubasa videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.